E, pardon ağzım biraz pismiş. E, bu sanırım e, evet ilk videom. E, bugün arkadaşlar arkadaşımın doğum gününe gideceğim. E, doğum gününde bir şeyler yerim. Bu arada arkadaşlar size bir sürprizim var. Dişim bayağı bir sağlamıyor. Anne!
Efendim.
E,
Ama ütü yapacağım, çıkardım da ütü, elektrik yok annem.
hmm.
Çıkardım.
Arkadaşlar ee, oradaymış. Annemi göstermiyorum. Annemi göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü annem ee, meşgul. İşi var. Ee, alayım mı? Tamam. Arkadaşlar kıyafetlerimi aldım. Şimdi hazırlığa başlıyoruz. Arkadaşlar ben e, özel bir e, şimdilik siyah ekran göreceksiniz. Arkadaşlar e, videoya bakmayacağım sanmayın. E, çünkü giyiniyorum. E, iki dakika bekleyin.
Arkadaşlar giyindim. Ben aynayı bir göstereyim nasıl görünüyorum arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Ben saçımı da yapacağım. Siz bekleyin. Arkadaşlar kapatıyorum. Saçımı yaptım. Bu arada elektrikler kesik. Ee, doğum günü e, ay tekvandoya gideceğim biraz sonra. Anne, ben önce tekvandoya gideceğim ya. Yes be! Budur. Tekvandoda çok terliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, arkadaşıma yaptığım hediyeleri göstereyim. Arkadaşıma adı Çağla. Bir saniye. Hah, şurada. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir kart var. Kalpli çiçek var. Bunu açıyorsunuz. Burada Happy Birthday. Burada böyle bir şey yaptım. Ee, bir tane daha var. Neredesin? Nerede? Heh. Şu zarfı içinde iki şey var. Heh.
Arkadaşlar yine
Aynı şey gibi ama daha farklı. Bunu açtığımız zaman üç tane bölme çıkıyor. Bunu
açıyorsunuz. Happy, happy
happy,
birthday, birthday.
birthday, birthday, Çağla, Çağla, Çağla.
Birleştiriyoruz. Happy birthday Çağla.
İngiliz
İngilizce'de iyi ki doğdun demek. Şunu da açayım. Yalnız her
taraf dağıldı ya. Umarım annem
ya kızarsa ben bittim. Arkadaşlar
şöyle
e, Happy birthday Çağla. Happy birthday Çağla. Arkadaşlar
ee,
ben hemen toplayıp geliyorum.
arkadaşlar topladım.
Açılmıyor. Ee, arkadaşlar bir saniye. Yine geliyorum. Ee, pantolonumun düğmesi çıktı.
Ne?
Bilmiyorum valla ben de giyinemiyorum. Onun üstünden elinde olabilir geçti kadar. Evet. Niye
Ne?
Ne zaman gelecek şu elektrik? Arkadaşlar
Bu arada benim ilk videom
videom demiştim. Shortslarım var. Çok
çok komik. Çok güzel, çok da
saçma. Biraz saçma videolarım var ama olsun. Güzel bir kanal. Seviyorum.
seviyorum.
Doğum gününe giderken
Video.
takipte kalın.